Oyunların efendisinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Survival Games'in birinci bölümünde sizlerle birlikteyiz. Lan adı neydi lan? He, Par 72 adlı map'teyiz ve oynayalım. Ortaya gideceğiz. Rotam şurada, şuralarda bir yerde, şurada he. İnşallah ölmem. Ölürsem ama büyük bir küfür edebilirim. Öyle bir şey geliyor içimden. Al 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 al. Lan niye takıldım? Takıldığımı niye söyleyebilir miyim? Söyleyebilir misiniz? Aman. Yanlış laf kullandım. Kaç kaç amına kodum, kaç kaç. Allah'ım ya. Ben en iyisi ben kendi notama gidip. Abi ha Allah'tan mı çıktı? Alalım şunu. Oh, tahta kılıç en azından iyidir. Şunları da alalım. Ve şimdi chest düzeni yapalım. At şunu. Tamam, böyle dursun lan. Gelsin alır. Hiç uğraşacak halim yok onunla. Hadi abi hadi. İnşallah güzel oyun çıkarabilirim sizin için. İnşallah. Oha! Adamda keke bak. Anayın amına soktuğumun keke mi bilmiyorum. Adama boşuna küfür etmeyin ben şimdi. Neredeydi lan sandık? Gitsem diyorum. Sesim bok gibi, şarkı söylemeyeyim en iyisi ben. Sesim, benim bu sesimi tek kötüleştiren bir şey var arkadaşlar. O da cızırtısı kötüleştiriyor sesimi. Seste şu cızırtı olmasa var ya, benim sesim o kadar güzel ki akla bile gelemez bir şekilde, bilmiyorum. Vallahi tam kontrol etmedim ben de herhalde sesimi.
Hay, abu satın tahta kılıç çıkıyor. İlk videomuz. Ben yayı attım değil mi lan herhalde? İnşallah yay çıkar. Bak arkadaşlar, bu oyunda şöyle bir şey var. İstediğin bir şey çıkmaz. <coughs> Ama bir sürü şey çıkar sana. Oh be, sonunda ya. Sonunda be abi. Şunu şunun yerine alak. En azından biraz durumumuz iyi. Bunu alalım. Kimse almasın en azından. Arkadaşlar ben buradaki hiçbir sandık yerini bilmiyorum ha. Şu an öyle oynuyorum ben. Ama güzel çıkarıyorum. <coughs> Anasını olta delisi oldum lan. Birisi var orada. Abi kaç. Kaç abi kaç. Hayır. Ama benim mouse setim niye biraz böyle düşük ya. Şu an benim eminim şey durumum ondan iyi. Abi ben bu adamı ölürsem yuh derim kendime ya. Abi ben size ölmem. Kaçarım ama yine de ölmem ben size. Ben güzel yerler biliyorum. İnşallah kaçarım. Ölürsem çünkü çok deli olacağım. Ama ölürsem de atacağım. İlk video aman. İlk video olduğu için atacağım. Böyle noob oynamak bir şey olmaz da. Bazıları şanstan kimse almamış diyecektim. Abi bunlar team mi oldu? Pis clean up mı geliyor?
Abi bir türlü ok yay çıkmadı ya. Her boka gelince çıkar anasını satayım. Kaç kaç kaç. Ananı satayım. Ne güzel, ben niye çıktım ya? Niye geldim buralara ya? Niye geldim ya? Abi çakmamı ben niye harcadım ya? Abi öldüm. Normal bir şey, sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Orospu çocuğusun. Abi Diamond kılıçlı. Abi öldü, sana hakkımı helal edeceğim. Öldü. Benim eşyalarımı al ama sana o hakkımı helal edeceğim ben. Oh sağ ol abicim. Eline sağlık. O adamı o şerefsizi öldürdüğün için. Tamam. Ellerine sağlık abicim. Abi niye abi diyorsam ben. <coughs> Sana oyunda kaç kişi kalmış? 4 kişi kalmış. Ben isterseniz bir el daha atabilsek atabilirim arkadaşlar. Ona göre geçerim. Gidelim gidelim gidelim. Paçao. Evet, bu biraz kötü oldu.
Orospu. Göt veren. Dı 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 dı. Lan o sırada bir şey aklıma getireceğim arkadaşlar. Adrenalin. Oo, adrenalin güzel bir map. <coughs> Bir kere oynamışlığım var. Beğendim yani adrenalini. Of, daha bir sürü iş var. Bunun daha sesini yükselt, videoya <coughs> daha intro yapacağım. Oyunların efendisi diye değiştirdik ya arkadaşlar ismimizi. O yüzden anasını satayım. İkinci bir ekran alıp arkadaşlar onun yan ekran yapıp şeyleri ondan yapacağım. Ses kaydetmeyi falan. Yo böyle olmuyor çünkü ya. Nedense. Ben Diamond Kılıç'la adama hakkımı helal ediyorum. O adam geldi. Acaba hangi adamdı ya? Ben gideyim clean up'a gideyim dedim. Ben odan niye direkt atlamadım ki? O adamı öldürseydim orada kaçardım direkt. Harbi salaklık ya. De bazı durumlardan pişman olunca böyle durumlardan pişman olacaksınız abi ya. Of. Hadi lan, lava atlamayı düşünüyordum. Parkur nubluğuma bakın arkadaşlar. Parkur nubuyum ben. Resmen. Parkur nubuyum. Aa, güzel bir yer geldi. Tam şuradan çıkıyordum. Adam geldi avladı ben orospu. Benim lan rota öf. Az siktir. Burada rota. Ortaya mı gitsem oraya mı gitsem? İyi düşün. Ne tarafa gitsem, ne tarafa gitsem bebeğim de. Ortaya gidelim. <coughs> Başlıyor. Evet. Başlıyor, başlıyor, başlıyor. Evet, oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Ne orospu çocuğu? Orospu çocuğusun işte. Orospu çocuğusun. Yok sen değildin. Ne lan, ben senin rotanı mı elliyorum göt? Allah'ım ya. Ben kendi rotama gidiyorum. Video çekiyoruz. Burada video çekenlere biraz saygılı olun, değil mi? Ama oradan kılıç çıkarsa da alırım. İyi çıktı. En azından birisi bize saldırmaya çalışırsa onun canını düşürtürüz. Abi timle oynayacağım bunları, oyunları ya, böyle oyunları. Hack açtığım bir havası da kalmıyor. Hack açanlara buradan sesleniyorum. Evet. Hack açanlar, sizler harbi bir orospu çocuklarsınız. Hack açanlar. Duyan var mı bilmiyorum. Ben niye zıpladım ki şimdi? Adam gelmiş. Ananı satayım, öldüm. Adam hack lan herhalde. Aha. Lag girdi kötüme.
Lag. Senin ta gelmişini geçmişini siktim ben. Evet arkadaşlar, ne diyeyim? Videomuzu burada bitirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, <clears throat> beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve özellikle özellikle paylaşın, ne olur paylaşın. Kanalımızın şey açısından dolayı paylaşın. Başka diyeceğim bir şey yok. Bu kadar. Çok fazla kısa olduysa kusura bakmayın. Sıkıcı yerleri belki keserim. Belki burayı bile kesebilirim. Anladınız siz yani. Ben size teşekkürler. İyi günler. İyi günler. Bay bay.